İzmir Alaçatı'dan herkese merhaba. Alaçatı'nın biliyorsunuz rüzgarı meşhur. O yüzden videoda biraz rüzgar olabilir. Tüm tedbirimi aldım şu mikrofonla ama arkadaki güzellik uğruna biraz rüzgarı dinlemeye değer. Muhteşem evler, muhteşem manzara. Port Alaçatı'nın hemen yakınındayım. Hemen şurası liman. Ve çok güzel bir atmosferde size bu videoyu çekmek için buraya Antalya'dan geldim. Hemen konuğumuza geçelim. Bu otomobil yepyeni bir model. Honda'nın Z R V ya da Türkçe okursanız Z R V adlı modeli. Bu model nereye konumlanıyor? Hemen önce isterseniz ondan bahsedelim. Biliyorsunuz H R V yani H R V var. Bir de C R V var yani C R V. O iki aracın ortasına konumlandırılacak ürün gamında bu model. Aslında biraz C plus yani kompakt sınıfın biraz daha irisi gibi bir gövdeye sahip. Ancak Honda Türkiye yetkilileri bu aracı satış raporlarında Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin açıklayacağı her ay ve her yıl biliyorsunuz satış raporları oluyor. O raporlarda D sınıfına konumlandıracaklar. Bildiğiniz gibi H R V'yi C'ye konumlandırmışlardı. C R V'yi de artık D segmentinin bile üzerine konumlandıracaklar. Bu arada C R V'de de bir yenilik var. Onu da söyleyeyim. C R V de iki üç ay sonra Kasım, Aralık aylarında yeni modeliyle gelecek. Bu arada bir diğer özellik de H R V biliyorsunuz E H E V yani full hibrit versiyonla yollara çıkmıştı. Bu araç da öyle. Ondan önce de Jazz çıkmıştı. Yani bu full hibrit yeni Honda'ların üçüncüsü oluyor. Dediğim gibi birkaç ay sonra da C R V gelecek full hibrit olarak. Ama o dört çarpı dört olacak. Bu dört çarpı iki. Farklı bir video oluyor. Bu videoda tabii ki test sürüşüne de çıkacağım. Aracın içini de birazdan size göstereceğim. Motorunu ve bagajını da, ama karşılaştırmaya başlamışken isterseniz yine karşılaştırmayla devam edelim. Boyutlarının H R V ile C R V arasında olduğunu söylemiştim. Aslında C R V'ye daha yakın. Şöyle ki mesela uzunluktan bahsedelim. H R V'den iki yüz yirmi sekiz milimetre daha uzun. Ancak C R V'den sadece ve sadece otuz iki milimetre daha kısa. Tüm bu boyut karşılaştırması bu şekilde devam ediyor. İsterseniz bir bagaja da bakalım. Elektrikli bagaj var. Anahtardan, buradaki düğmeyle, ayak göstererek ya da konsoldaki düğmeyle açılabiliyor. Bagaj hacmi yani bu sınıf için biraz küçük aslında. üç yüz yetmiş litre. on litre de on iki hoparlörlü Bose ses sisteminin subwoofer'ı çalıyor. O yüzden üç yüz yetmiş litreye düşmüş durumda bagaj hacmi. Arka koltuklar öne katlandığında bagaj bin üç yüz bir litreye çıkıyor. Yine H R V ile karşılaştırırsak bagaj hacmini, H R V'den daha büyük çünkü H R V donanıma göre üç yüz dört üç yüz on dokuz litreydi. C R V ise beş yüz altmış bir litrelik çok büyük bir bagaja sahip. Bagaj içini inceleyelim. Burada bir askı var. Burada bir L E D aydınlatma. Şurada şöyle bir bölüm ama oraya bir şey sabitleyemiyorsunuz. Sabitleme aparatları var. Bu kancalara file gelebilirsiniz. Burada da bir aydınlatma ve sevdiğimiz bir özellik, on iki voltluk giriş var. Bir tane askıya yer verilmiş. Askı kullanmadığınız zaman bakın şöyle katlanabiliyor. Burada ne varmış bakalım. Burada da trafik seti konulabilecek bir eşya gözü var. Araçta lityum iyon piller var. Arka koltukların altında yer aldığı söylendi basın toplantısında pillerin. Şu düğmeye basarak kolaylıkla kapatıyorsunuz. Bu arada her zamanki gibi aydınlatmaları da açayım. Bir de sinyal vereyim. Oto özelliği var farlarda ama biz açalım. Bir de arka sis farını açalım. Bir de sinyal verelim. İç mekana birazdan geçeceğim. Şöyle otomobilin ızgarası hangi markayı hatırlattı size? Biraz Maserati esintisi var değil mi? Büyük Honda logosu, mavi detaylar var. Full hibrite gönderme yapıyor. Şöyle tam önden bir göstereyim. Gölgeye çektim aracı. Sıcak bir havada çekim yapıyorum. Dinamik farlar var. Hepsi L E D standart olarak. Zaten bu otomobil Türkiye'de, birazdan fiyatını söyleyeceğim. Tek motor, tek şanzıman, tek aktarma sistemi ve tek donanımla satışa sunuldu. Eylül ayının yirmisindeyiz ve bu yılki satış hedefi üç yüz adet. Gelecek yıl ise dört yüz dört yüz elli adet satılması öngörülüyor. Advance adlı donanım. Hava yarığı gerçek. Buradan hava tahliyesi sağlıyor. iki yüz yirmi beş elli beş R on sekiz boyutlarında lastikler var. Jantlar on sekiz inçlik alüminyum alaşımlı. Burada da sinyaller var. Kapıya yerleştirilmiş, yani buraya değil buraya yerleştirilmesi dış dikiz aynasının ön çapraz görüşü iyileştiriyor, onu göstereceğim. Gövde rengi, dış dikiz aynaları ve kapı kolları. Açılır cam tavanımız var. Köpek balığı sırtı şeklinde anten ve gövde rengi spoilere yer verilmiş durumda. Tabi silecek de var arkada, bu araçların olmazsa olmazlarından. Evet, arka sis farı şurada tekli. Onun karşılığında burada geri vites ışığı var. Sinyal şurada, bu sefer daha kısa. Şöyle bir L E D ışık çizgisi ve tabii ki demiştim, Jazz'da başladı, H R V'de devam etti. Bu modelde devam ediyor full hibritleri Honda'nın ve yıl sonunda da C R V gelecek, yine full hibrit. Evet, modelin adı Z R V ya da Z R V olarak okuyabilirsiniz. Krom kaplı iki adet gerçek egzoz çıkışı var. O da sportif görünümü pekiştiriyor. Üçüncü stop lambası burada boylu boyunca. Selim olsaydı basardı stop lambasına, bir gaz verirdi. Bir de kornaya basardı. Kornaya ben basabilirim ama Stop lambasını size şu an gösteremem. Tabii ki tripod kurup onu da gösterebilirim aslında. Ama o özelliği Selim'e bırakıyorum. Piyano siyahı hem dodiklerde hem eşikte koruma parçası var. Kapı şöyle açıldığı için burası kirlenmiyor. Çamurlu, yağmurlu havalarda paçanız kirlenmiyor. Bir sinyalin sesini dinleyelim, kapatacağım. Evet, gayet kibar. Bir de korna çalayım. Korna böyle çalıyor. Farları kapattım. Sis farında. Farları otoya aldım. Bir isterseniz şuradan kaputu açalım. Motora bakalım. Full hibrit bir mekanizma var. Onu sürüş sırasında ayrıntılarıyla anlatacağım. Bakalım nereden açılıyormuş. Evet, şuradan. Şu şekilde. Oo, çok ağır. Çok ağır bir motor kaputu var. Niye böyle acaba? Şuradaki çıtayı sabitlemek gerekiyor. Motorumuz burada iki nokta sıfır litrelik. Detayları sürüşte anlatacağım. Yalıtım malzemesi olması güzel ama bu çok ağır. Bakın hibrit sistem devreye girdi. Motorun sesi kesildi. Demin çalışıyordu şu şekilde. Bir de iç mekanı inceleyelim hızlıca. Daha sonra sürüşe geçeceğim. Bu güzel manzaralı yollarda. Şöyle tekrar göstereyim. Ne diyeyim, hayat burada yaşayanlara güzel. Kapı içinde beş yüz mililitrelik bir su alan yer. Ayrıca bir eşya gözü artıyor. Kalite güzel. Yumuşak plastik ve suni deri. Burada çift dikişli. Tabii ki dört cam elektrikli, aynalar elektrikli. Aynalarda katlanma fonksiyonu da var. Yalnız yetkililere soracağım birazdan. Bir süredir sürüş yapıyorum. Aynada kör nokta uyarı sistemi yer almıyor. Halbuki Honda Sensing adlı elektronik sürüş destek sistemleri var. Ayrıca çift açılı da değil. Eğer varsa, benim hatam varsa videonun üstüne yazarım. Merkezi kilit ve çocuk kilidi burada yer alıyor. on iki hoparlörlü kaliteli Bose ses sisteminin hoparlörleri aracın çeşitli yerlerinde gördüğünüz gibi. Eşikte herhangi bir yazı yok. Sürücü koltuğu ve ön yolcu koltuğu standartta elektrikli. Ayrıca sürücü koltuğunda iki adet hafıza var. Ben şu an koltuğu bir numaralı hafızaya kaydettim. Deri güzel görünümlü ve yan yükseltileri yeterli bir koltuk var. Buradan bagajı açabiliyorsunuz. E S P açma kapama tuşu burada. Burada da böyle bir bozuk para koyabileceğiniz göz var. Honda modellerindeki yeni petekli hava kanalı tasarımı. Ancak burada joystick tipi Civic Sedan'daki gibi bir kumanda yok. Şu şekilde açılıp kapatılabiliyor ve yönlendirilebiliyor. Şunu zor gösteririm, o yüzden şimdi göstereyim. Buraya bir şey koyabiliyorsunuz şu şekilde eşya gözü. Burada tip A, diğer tarafta göstereceğim tip C U S B girişi var.
Evet, aracın içine bindim ve rüzgardan kurtuldum. Umarım şu rüzgar kesici mikrofon görevini layıkıyla yapmıştır. Evet, hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ön çapraz görünüm şu dış dikiz aynasının kapı paneline konulması sayesinde gayet rahat. Eğer şurada olsaydı görünüm biraz kısıtlanırdı. Ayrıca A sütunu da son derece ince gördüğünüz gibi. Tam karşımda şu an tabii gündüz ışığında çekim yaptığım için görülmüyor olabilir. Head-up display var altı inçlik. Burada on nokta iki inçlik T F T yani tam dijital ekran var. Burada ise dokuz inçlik renkli dokunmatik ekran var. Bu ekranın herhangi bir görünüm seçeneği bulunmuyor. Ancak tüm bilgileri veren, net okunan ve şuradaki siperlik sayesinde de parlama yapmayan başarılı bir ekran. Direksiyon simidi üç kollu. Direksiyonda ısıtma da var. Şu düğmeyle aktif ediliyor. Buradan sürüş destek sistemleri, buradan ise Bluetooth telefon ve ses sistemine kumanda ediliyor. Bunlar E C V T şanzımanda vites değiştirmeye yaramıyor. Full hibrit araçlardan tanırsınız ve bazı yüzde yüz elektrikli araçlarda da var. Rejenerasyonu sağlıyor. Bunu sürüş sırasında anlatacağım. Hem farlarda hem sileceklerde oto özelliği var. Motor buradan açılıp kapatılıyor. Anahtar şu şekilde. Honda modellerinden tanıyoruz. Bu düğmeye uzun bastığınızda da bagaj kapağını açıp kapatabiliyorsunuz. Bu ekrana gelecek olursak güzel çalışıyor. Hem burada fiziki düğmeler var. Ses açma kapama olsun, home tuşu, back tuşu olsun. Yani ana sayfa ve geri. Bunlar dijital tuşlar. Ayrıca güzel çalışan, renkli, dokunmatik bir ekran. Güç akışı ekranına da sahip. Ne zaman piller devrede, ne zaman benzinli motor devrede, ne zaman her ikisi birden devrede ve ne zaman piller şarj oluyor an be an görebiliyorsunuz. Güzel çalışan bir ekran. Ben iPhone kullanıyorum ve telefonumu kablosuz olarak da çok rahat bağladım. Apple CarPlay ve Android Auto'yu da destekliyor. Bunları şu şekilde tam kapatabildiğinizi söylemiştim ve şöyle yönlendirebiliyorsunuz. Dörtlü flaşör düğmesi benim tam sevdiğim tip. Büyük bir şekilde tasarlanmış tek ortada bir düğme. Hemen altta klima ayarları var. Bu ekrandan bağımsız olması işlevselliği arttırıyor. Çift bölgeli otomatik klima var. Sola sağa ayrı sıcaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Buradan açıp kapatıyorsunuz. Buradan air condition yani klimayı açıp kapatabiliyorsunuz. Arka cam rezistansı aynı zamanda dış dikiz aynalarında buğu çözme özelliğini de aktif ediyor. Ön cam rezistansı, nereye üflemesi gerektiği, iç sirkülasyon, ayrıca hem sürücü hem de yolcu koltuğunda ısıtma olduğunu belirteyim. Malzeme kalitesi burada da güzel. Torpido çok büyük değil, aydınlatması da yok. İçinde de herhangi bir yumuşak kaplama yok ama yeterli alanı sağlıyor diyebilirim. Daha büyük olabilirdi ve aydınlatmalı olabilirdi.
Ön emniyet kemerleri yükseklik ayarlı. Buradaki siperlikte ışıklı ayna var ancak kart koyma yeri yok. Bunda kart koyma yeri şurada, genelde buralarda olur. O da fonksiyonel sayılır ve ışıklı ayna var. Burada herhangi bir tutamak ve burada da tutamak yer almıyor. Çerçeveli iç dikiz aynası kendinden kararma özelliğine sahip. Burada L E D aydınlatmalar var. Ayrı ayrı da açıp kapatabiliyorsunuz. Çeşitli uyarılar, hava yastığı uyarısı. Buradan isterseniz önce perdesini açalım. Elektrikli olarak perde açıldı. Sonra da camı açalım. İkisi de tek dokunuşlu. Ayrıca S O S düğmesi de burada. Kafalığın üstüne kadar, hatta biraz daha gerisine kadar açıldı. Tekrar şunu kapatalım ama diğeri açık kalsın, aydınlık olsun. Burada Selim'in gözlüklük dediği ve benim de şu an güneş gözlüğümü koyduğum gözlük koyma yeri yer alıyor. Burada kablosuz şarj imkanı veren bölüm var. Benim şu an telefonum orada şarj oluyor. Burada on iki voltluk giriş, iki adet bardaklık. Şuradaki U S B'yi buradan göstereceğimi söylemiştim. Bu tip C, buradaki ise tip A U S B girişi. Burada vites seçicisi var düğmeler şeklinde. Şu an P'de. Bakın R'ye aldığımda geri görüş kamerası çıkıyor. Kılavuz çizgisi dönüyor ve renkli. Bu kılavuz çizgisini isterseniz dönmeyen şekilde de ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada da D var. Tekrar P'ye alalım. E C V T şanzıman var bu arada otomobilde. Drive mode dediği sürüş modları, isterseniz onlara bir bakalım. Spor var, normal var, Econ yani ekonomi ve snow yani kar var. Normalde dursun. Elektronik park freni var, yokuş iniş destek sistemi var. Her ne kadar bu bir dört çarpı iki olsa da. Bu da auto hold sistemi. Burada üstü deri kaplı ama ileri geri kaymıyor ve yüksekliği ayarlanamıyor. Keşke onlar olsaydı ama içi son derece büyük bir kol dayama yer alıyor. Evet, ön koltuktan anlatacaklarım bunlar. Şimdi hemen videodan çıkmadan isterseniz arka koltuğa bakalım. Arka koltuk sırası neler vaat ediyor. Bu arada ben havalimanından bir yirmi kilometre bir şoför bizi aldı. Etkinlik alanına, basın toplantısının olduğu yere götürdü. Arka koltukta da bir tecrübe yaşadım. Onu da söyleyeceğim sizlere. Evet, benzinli bir motor var demiştim. iki nokta sıfır litrelik. Benzin deposu elli yedi litre. H R V'de kırk litreydi. C R V'de yine elli yedi litreydi. Yani C R V ile aynı büyüklükte bir benzin deposu var. Arka kapı içinde en önemli düğme şu. Çünkü arka koltuklar içinde üç kademe ısıtma var. Burada da bir hoparlör. Bakalım cam nereye kadar açılıyor? Evet, buraya kadar. Şu kadar açılmayan yer kaldı ama tek dokunuşlu ve karartılmış bir vaziyette. Burada bir şişe koyabileceğiniz yer var ve malzeme kalitesi burası güzel, burası da güzel ve burası da güzel hala. Bravo.
Honda'yı tebrik ediyorum. Her yer yumuşak. Şurası hariç tabii ki. Bir tane de büyük hoparlör burada. Ve çok güzel bir özellik. Honda'lardan biliriz zaten bunu. Şaft tüneli yükseltisi yok. Burada ve orada cepler var. Burada havalandırma kanalı açılıp kapatılabiliyor ve yönlendirilebiliyor. İki tane tip C U S B. Yani araçta şu ana kadar üç tane tip C U S B, bir tane tip A U S B ve bir bagajda bir önde olmak üzere iki tane on iki voltluk giriş oldu. Isofix bağlantıları çok kolay yerde, hemen hissettim. Burada kol dayama var. Üstü deri kaplı iki bardaklığa sahip. Bu koltuklar tabii öne katlanabiliyor. Şu şekilde. Onu da hemen göstereyim. Ve katlandığında düz zemin oluşturuyor. Honda'ların yine güzel özelliklerinden biri. Dümdüz bir zemin oluşturuyor katlandığı zaman. Bir de araca bineyim. Ön koltuk zaten benim ayarıma sahip. bir yetmiş sekiz boyundayım. Bakar mısınız? O yüzden D segmenti diyorlar herhalde. İnanılmaz bir diz mesafesi. Ve şöyle tam oturduğumda dört parmak, üç parmak da diyebilirsiniz ama hala yeterli bir baş mesafesi var. Burada bir askı ve tutamak. Diğer tarafta da aynısı var. Burada da L E D. Şu an kapanmıyor kapı açık olduğu için. Kapıyı kapatayım. L E D aydınlatmalar var. Şöyle dokunmatik. Gayet güzel. Virgül tipli kafalıklar kullanılmadığı zaman arka görüşü engellememesi bakımından güzel bir özellik sunuyor. Evet, isterseniz artık sürüşe geçebiliriz. Otomobilin sürüşüne geçtim. Şu an çok güzel bir asfalttayım ama birazdan bu yolu biliyorum önceki çekimlerimden. Bayağı bozulacak yol kalitesi ama aracın bağımsız süspansiyonuna arkada ve öndeki MacPherson süspansiyonuna güveniyorum. Zaten iç mekan incelemesinde söylemiştim. Arka koltukta bir yirmi kilometre kadar yolculuk etme şansım oldu. Gerçekten gerek diz ve baş mesafeleriyle gerekse süspansiyon konforuyla gayet rahat ettim o kilometreler boyunca. Evet, yol bozuldu. Böyle mıcırlı bir asfalta geldim. Hatta stabilize yol bile diyebilirim. Her neyse, teknik özelliklerden başlayayım. Zaten motoru göstermiştim. iki nokta sıfır litrelik dört silindirli on altı supaplı atmosferik motor var. Atkinson çevrimiyle çalışan bir full hibrit araç. Full hibrit araç demişken iki tane motor var. Bir tanesi ön aksta, bir tanesi ise şanzımana entegre. Şanzımana entegre olan jeneratör görevi görüyor. Diğeri ise tahrik görevini üstleniyor. Benzinli motorla beraber uyum içinde çalışıyorlar. Herhangi bir şekilde kabloyla şarj etmenize gerek olmayan full hibrit bir araç. Bu da tabii ki yakıt tüketimini ve emisyonu ciddi oranda düşürüyor. Buradaki kolcuklarla rejenerasyona, yani enerji geri kazanımına kumanda edebiliyorsunuz. dört tane kademe var. Şehirler arası yollarda ben mesela İzmir'den Çeşme'ye otoyolda gelirken birinci kademede kullandım. Çünkü frenlemeye gerek yok, sadece ayağım gazda. Ama şehir içine girdiğimde üçüncü hatta dördüncü kademeye kadar çıktım. Kendi kendine durmaya varan, durmuyor ama on kilometre bölü saat hıza kadar aracı yavaşlatan bir sistem dördüncü kademede. Bu da Hem size bir konfor sağlıyor, tek pedalla araç kullanabiliyorsunuz dur kalk trafikte, hem de fren balatalarının ve fren sisteminin daha az eskimesini ve dolayısıyla da daha düşük bir servis gideri sağlıyor size. Performansa gelecek olursak uygun bir yoldayız. Birazdan diğer teknik özellikleri söyleyeceğim ama sürüş modunu bir spora alalım. Şurada kırmızı bir yazılar da yazdı zaten. Bir basalım isterseniz. Evet, çok güzel. Çok güzel bir hızlanma var. Direksiyon simidi biraz sert. Yani şöyle söyleyeyim. Düşük hızlarda, manevralarda biraz sert geldi bana. Ama tabii ki o yol tutuş bakımından hızlı, performanslı sürüşlerde avantaj sağlıyor. Ele iyi oturan üç kollu deri direksiyon simidi var. Isıtma olduğunu da söylemiştim. Tekrar normale alalım. Tabii Econ'da çok daha düşük yakıt tüketebilirsiniz. Hatırlarsanız ben H R V'nin yine e:HEV yani full hibrit özellikli otomobilin İstanbul'da gerçekleştirilen Türkiye lansmanında rekor kırmıştım ve Honda Türkiye Başkanı'ndan kupamı almıştım. üç nokta bir şey, üç nokta dört, üç nokta beş gibi bir yakıt tüketmiştim. Litre bölü yüz kilometre İstanbul şehir içinde. Bayağı da uzun bir mesafeydi. Diğer performans özelliklerine gelecek olursak saatte yüz yetmiş üç kilometre maksimum hızı var bu aracın. sıfır yüz hızlanma süresi ise yani bin altı yüz kiloya varan bir ağırlığı olmasına rağmen sekiz saniye. sekiz nokta sıfır gayet güzel bence. Benzinli motor yüz kırk üç beygir güç ve yüz seksen altı newton metre tork üretiyor. Elektrikli motor ise yüz seksen dört beygir güç ve üç yüz on beş newton metre torka sahip. Basın toplantısında ürün yöneticisi sedan tipi oturma konumu dedi. Yani ya otomobil bir S U V, buna gerek var mı yok mu tam bilemiyorum ama ben kendime bir sedandan ziyade bir crossover'da, bir S U V'da hissediyorum. Elektrikli ayara sahip sürücü koltuğunda yükseklik ayarı var. Ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı mevcut. Direksiyon simidinde de tabii ki hem yükseklik hem de derinlik ayarı var. Camlar yeterli büyüklükte, aynalar da öyle. İç dikiz aynası kendinden kararma özelliğine sahip. Dış dikiz aynaları da bayağı büyük ama dediğim gibi kör nokta uyarı sistemi ya da çift açılı sistem ben göremedim. Yanlışım varsa videonun üstüne zaten daha önce yazacağımı söylemiştim. Ama kapı paneline takılmış olması dış dikiz aynasının gerçekten şu ön çapraz görüşü olumlu yönde etkiliyor. Arka çapraz görüş de orada bir küçük kelebek cam var. Onun sayesinde problemsiz. Buradaki ekranın yeri iyi. Hani eleştirebilirsiniz artık entegre ekranlar geldi diye. Haklısınız. Ben de eleştireyim. Yani belki bir sonraki yenilenmede diyeyim, makyajlanmada ya da ikinci jenerasyonunda bu aracın entegre, hatta sürücüye dönük bir açıyla tasarlanmış bir ekran olabilir. Bu ekran düz karşıya bakıyor. Hani ben şöyle çaprazdan bakıyorum ama yeri iyi.
Ve gerek grafikleri gerekse tepki hızı başarılı. Head-up display güvenliği ve konforu arttırıyor. Şu önümdeki alttaki ekrana bakmadan sadece o ekrana bakarak anlık hızımı, trafik tabelasını, navigasyonu açtıysam navigasyonu görebiliyorum. Tabii navigasyon demişken kendi telefonunuzu bağladığınızda navigasyon çıkıyor. Burada dahili navigasyon yer almıyor. Sadece şurada bir pusula var. Gittiğiniz yönü gösteriyor. Şu an doğuya doğru gidiyormuşum. Ana sayfaya döneyim. Klima hızlı ve etkin çalışıyor. Hatta on sekizde kalmış demin size gösterirken. Biraz soğuk oldu. Şöyle yirmi bir yapayım. Senkronizasyon yaparsanız ikisine birden, yani şuna bastığınızda şu an ikisini birden değiştirebilirim. İki bölgeli ama arkada da hava kanalı olması güzel. Oradaki insanlar da rahat edecektir diye düşünüyorum. Vites kolu yerine burada vites seçen düğmeler olması buradaki alandan tasarruf sağlıyor. Bu sayede eşya gözü ve bardaklık konusunda cömert bir otomobil. Ayrıca U S B ve on iki voltluk girişleri de göstermiştim. O konuda da bir sorun yok. Şuradaki dörtlü flaşör düğmesinin de kullanımı kolay. Koltuklar rahat. Hem önde hem arkada oturdum ve yan yükseltisi de sürücü koltuğunun yeterli virajlarda kaymamanızı sağlıyor. Frenlere gelecek olursak önde ve arkada disk frenlere yer verilmiş. on sekiz inçlik jantların yer aldığını söylemiştim ve göstermiştim. Önde MacPherson, arkada bağımsız süspansiyon sistemi böyle bozuk yollarda gayet konforlu ve güvenli bir yolculuk yapmanızı sağlıyor. Evet, şu an çok daha iyi bir yola geldik. Ve ses seviyesi de azaldı. Ben bu otomobili otoyolda da kullandım. İzmir-Çeşme arası. Orada yüz otuza kadar müsaade var. yüzde on fazlası, yani yüz kırka kadar denedim otomobili. Tabii yüz kırk kilometre saat hızla giderken yol, rüzgar ve lastik gürültüsü doğal olarak artıyor. Ama rahatsız edici seviyeye ulaşmıyor. İsterseniz hemen bir daha deneyelim. Şu spor moda alıp elliye kadar düşeyim. Hatta kırk yedi ile bastım. Bir de yokuş yukarı bastım. Viteslere manuel müdahale etme şansınız yok. Evet, gayet güzel bir hızlanma gerçekleştirdi. Fren dozlaması ve frenleme mesafesi de güvenli. Bu arada Honda Sensing'den bahsetmiştim. Çeşitli elektronik sürüş destek sistemleri her Honda'da olduğu gibi bu Honda'da da standart. Şeritte tutma asistanı, adaptif hız sabitleyici, öndeki bir engeli algılayıp önce sizi uyaran sonra fren yapan sistem, arka çapraz trafik uyarı sistemi gibi birçok sistem araçta mevcut. Tekrar konfora aldım. Daha doğrusu normal olarak adlandırılmış bu sürüş modu.
Arka cam da yeterli büyüklükte. Çok rahat görüyorsunuz arkada olan biteni. Malzeme kalitesinin iyi olduğunu söylemiştim. Araçla hem bozuk yolda hem şehir içi iyi yolda, güzel asfaltta hem de otoyolda sürüşler gerçekleştirdim. Hem sürücü koltuğunda hem arka sağ koltukta. Konforu iyi demiştim zaten süspansiyon bakımından. Bir tıkırtı da gelmiyor. Herhangi bir trim sesi de gelmedi bu otomobilde bana. Gelelim fiyatlara. Otomobil kristal beyaz ve radyal kırmızı olarak iki renk seçeneğiyle satışa sunuldu. Dediğim gibi sadece iki litre atmosferik benzinli motor, full hibrit versiyon, dört çarpı iki önden çekişli ve E C V T şanzımanla beraber satılıyor. Otomobilin Türkiye fiyatı bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi üçte açıklandı. iki milyon altı yüz yirmi beş bin lira. Herhangi bir opsiyon yer almıyor. Bu gördüğünüz tüm özellikler araçta standart olarak yer alıyor. Böylece bir test videosunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzmir, Alaçatı'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.